Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Dostlar bugün sizlere gelecek güncelleme hakkında kendi bilgilerimi sizlere aktaracağım. Yani bildiğim şeyleri sizlere anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağıdır herkes optimizasyon sorunu hakkında şikayetçi. Yani telefonu cihazı güzel olan insanlar bile bu optimizasyon sorunu yüzünden şikayetçi bu oyundan. Ozas Game hesabında paylaştı arkadaşlar. İsterseniz sizlere bunu okuyabilirim. Yaklaşan güncelleme yeni modeller ve harika optimizasyon ile sizi şaşırtacak. Yayınlanması için yoğun bir şekilde çalışırken yeni yarışmayı ve ödülü açıklamamızın zamanı geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Car Parking'de ödüllü bir yarışma başlayacak. Bunu herkes duymuştur genel olarak. Bir de ondan bahsetmiş. Onları şimdi açıklamaya gerek yok. Duydunuz ki arkadaşlar oyuna optimizasyon sorunu düzeltilecek diye bir alt satırda geçmiş arkadaşlar. Yani optimizasyona bu sefer el verilmiş gibi gözüküyor. Umarım optimizasyon sorunu düzelir de cihazı kötü olan arkadaşlar bu oyunu istek ile oynasın arkadaşlar. Çünkü optimizasyon sorunu yaşayan arkadaşları görüyorum sürekli olarak bu konuda şikayetçiler ve ben de hemen hemen onların durumundayım. Arkadaşlar peki bizim istediğimiz arabalar gelecek mi? Ondan da birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki, yani çok biliyorsunuz ki demiş olabilirim, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar da çok diyorum da neyse orasını boş verelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Car Parking'e Passat'ın ve başka başka Türklerin kullandığı arabaların gelmesini istiyorsunuz. Ama arkadaşlar sizlere şöyle bir şey diyeyim. Passat 2 veya 3 ay içinde gelmesi beklenmeyen bir araç. Eğer gelecekse bu 2-3 ay içerisinde gelmeyecek, onu sizlere söyleyeyim ama gelebilir arkadaşlar. Gelme ihtimali var ama 2-3 ay içerisinde gelmeyeceği bekleniliyor. Yabancı insanların istediği araçlar getirilecek gibi düşünülüyor. Yani ben açıkçası Japon kasa araçlar gelecek diye düşünüyorum ama bakacağız arkadaşlar, hayırlısı. İstediğimiz araçlar gelirse daha da güzel olacaktır. Arkadaşlar şimdilik benim bildiklerim bu kadar. Yaklaşık bir aydır oyuna güncelleme getirilmiyor. Bu gelecek güncellemenin de oldukça büyük olacağını düşünüyorum. Bizi şaşırtacaklarını düşünüyorum. Kendileri de öyle hiza etmiş arkadaşlar. Umarım bu bilgiler doğrudur. Tekrardan bizi ayaküstü yürütmezler arkadaşlar. Öyle umut ediyorum. Yani optimizasyon düzelteceğiz dedilerse düzeltmelerini umuyorum. Çünkü birkaç kere getireceğiz dediğimiz şeyleri getirmediklerini gördük arkadaşlar. Birlikte şahit olduk. Bayağıdır kendi sesimle video çekmiyorum diye hatırlıyorum. Bir hafta gibi bir uzun bir süre oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz oruç malumuyla çekmeye üşeniyorum ama bu hafta tatil var. Umarım çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bilgilerimle sizlere aydınlatmışımdır. Daha fazla bilgi elime geçerse sizlere bilgi aktaracağım ve güncelleme geldiğinde güncelleme videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler dilerim.